Türk müziğinin usta ismi Edip Akbayram, sağlık sorunları nedeniyle yoğun bakıma kaldırıldı. Bir süredir zatürre tedavisi gören yetmiş dört yaşındaki sanatçı, geçtiğimiz hafta taburcu edilerek evine dönmüştü. Ancak farklı komplikasyonlar sonucu iç kanama geçiren Akbayram, Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yoğun bakıma alınarak entübe edildi. Sanatçının sağlık durumu hakkında açıklama yapan kızı Türkü Akbayram, oğlu Ozan Akbayram ve eşi Ayten Akbayram, Edip Akbayram'ın tedavisinin sürdüğünü belirtti. Aile, açıklamasında şu ifadeleri kullandı: Babamız bir süredir zatürre tedavisi görüyordu. Taburcu olduktan sonra farklı komplikasyonlara bağlı olarak iç kanama geçirdi. Bu sabah hastaneye kaldırdık. Tedbir amaçlı yoğun bakıma alındı ve entübe edildi. Sağlık durumunun iyiye gitmesini umut ediyoruz. Sanatçının eşi Ayten Akbayram, gazetecilere yaptığı açıklamada, sürecin zorlu olduğunu ancak umutlarını koruduklarını dile getirdi. Ünlü sanatçının sahnelere dönmesini sabırsızlıkla beklediklerini ifade eden Ayten Akbayram, şöyle konuştu. İnanıyoruz ki Edip yeniden iyi olacak, ayağa kalkacak ve sahnelere dönecek. Tüm sevenlerinden dua bekliyoruz. Sağlık durumuyla ilgili gelişmeleri kamuoyuyla paylaşmayı sürdüreceğiz. Edip Akbayram'ın hastaneye kaldırıldığı haberinin duyulmasının ardından sanat camiasından birçok isim Akbayram ailesine destek oldu. Mahsun Kırmızıgül ve Kubat, hastaneye giderek aileye moral verdi. bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu Edip Akbayram, Türkiye'nin en önemli sanatçılarından biri olarak biliniyor. Kendine özgü yorumuyla halk müziği ve protest müziğin güçlü temsilcilerinden biri olan sanatçı, uzun yıllar boyunca sayısız esere imza attı. Akbayram, etkileyici sesi ve müziğiyle sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda da geniş bir hayran kitlesine sahip. Sanatçının sevenleri, sosyal medyada geçmiş olsun mesajlarıyla duygularını dile getirirken, Edip Akbayram'ın bir an önce sağlığına kavuşmasını temenni ediyor. Ailesi, sanatçının sağlık durumuyla ilgili gelişmeleri düzenli olarak paylaşacaklarını belirtti.